Evet, şimdi masalımıza başlıyoruz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken. Bir gün sabahleyin Minibik evden çıkmış. Okula gidecekmiş. Çok istekliymiş. Bir an önce böyle okula gitmek istiyormuş. Annesini babasını mutlu etmek istiyormuş. Annesi babası mutlu olunca o da mutlu oluyormuş. Ve okula gittiği zaman da her zaman annesini babasını düşünerek her hareketi de yapmıyormuş. Şunu yaparsam annem üzülür, bunu yaparsam babam üzülür, şöyle yaparsam ailem mutlu olur diyormuş. Neyse Minibük yola çıkmış. O gün de biraz hava bulutluymuş. Biraz çekinmiş ama neyse demiş, herhalde yavaş yavaş giderim. Küçücük ayaklarıyla bizim karınca Minibük yola çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Bir de bakmış ki arpa kadar yol gitmiş. Eyvah demiş, benim daha bir sürü yolum var. Benim daha çok yol gitmem lazım. Neyse devam etmiş. Tam ormanın içinden geçerken şırıl şırıl, gürül gürül, böyle şimşeklerin çaktığı bir yağmur başlamasın mı? Hava sislenmiş, yağmur şiddetlenmiş, Minibik çok korkmuş. Ne yapacağım ben şimdi demiş. Devam edersem yağmur yağar sel olur, akar gider göl olur, beni de götürür demiş. Hemen aklına bir fikir gelmiş. En iyisi demiş, bir ağacın kovuğuna gireyim de bekleyeyim demiş oğlum. Neyse, bu ağacın kovuğuna girmiş, ağacın gövdesinde beklemeye başlamış. Yağmur yağıyormuş, gürül gürül, şırıl şırıl, şiddetli mi şiddetli bir yağmur.
Beklemiş, saatlerce beklemiş. Yağmur yağmaya devam etmiş. Allah gökten rahmetini indirmiş. Ama tabi yerde herkes her şeye dikkat etmediği için ormanlar, yollar düzensiz hale getirildiği için bazen sıkıntılar oluyormuş. Minibik de beklemiş. Bakmış ki yağmurun duracağı yok. En sonunda eyvah demiş, şimdi bana kim yardım edecek? Annem yok, babam yok. Benim sesimi kim duyar Allah'ım? Allah'ım demiş, sen bana yardım et. Allah'a dua etmiş. Meğersem o sırada Serçe Minnoşi oradan geçiyormuş. Bir ses duymuş. Bir dua ediyor. Allah'ım ne olur bana yardım et. Acaba demiş bu kim olur ki? Hemen sağa sola bakmış. Kimseyi görememiş. Kimsecikler yokmuş. Yapraklardan damlayan sular, rüzgarın dokunduğu yapraklar, ağaç dalları, hiçbir şey yok. Ondan sonra şöyle aşağı doğru bir bakınca bir ağacın kovuğunda, bir yaprağın altında mini minnacık bir karınca görmüş. Merhaba karınca kardeş demiş. Sen de kimsin? Bu yağmurda ne yapıyorsun burada? Hiç sorma demiş serçe kardeş. Ben okula gidiyorum, öğrenciyim. Evden çıktım, okuluma gidiyordum ama giderken yağmur yağdı. Burada mahsur kaldım. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Allah'a dua ettim, sen geldin. Acaba bana yardım edebilir misin demiş. Hem okuluma geç kaldım. Ben dersimi, öğretmenimi özledim. Ben okuluma gitmek istiyorum demiş. Ben bilgi öğrenmek istiyorum demiş. Serçe Minnoşi bakmış ki bu karınca böyle sıra dışı bir karınca. Hiç merak etme demiş. Senin adın ne? Benim demiş adım Karınca Minibük. Bana Minibük derler demiş. Minibük. Benim adım Minibük. Tamam demiş Minibük, hiç merak etme şimdi. Sen hemen gel sırtıma çık. Kanatlarımın üstünde, tüylerimin arasında ben seni hızla okuluna götüreceğim demiş. Karınca Minibük çok teşekkür etmiş. İyi ki varsın demiş. İyi ki varsın demiş. Serçe Minnoşi, sana ne kadar teşekkür etsem azdır. İyi ki varsın demiş. Gel hadi gel demiş hemen böyle. Neyse yola çıkmışlar. Uçmuşlar, uçmuşlar. Karınca Minibük demiş ki az ileride işte benim okulum var demiş. Karıncalar okulu. Beni oraya bırakır mısın demiş.
Serçe Minnoşi tabii demiş, ne demek, tabii ki bırakırım demiş. Aşağı doğru süzülmüş, getirmiş karınca Minibik'i okulun içine bırakmış. Ondan sonra o sırada öğretmen de ders anlatıyormuş. Dersin konusu neymiş biliyor musun? Dersin konusu da iyilikmiş. Öğretmen şöyle diyormuş: iyilik eden iyilik bulur. Merhamet eden merhamet bulur. Karınca Minibik Minnoşi'nin sırtından inmiş, doğru sınıfa koşmuş. Bu arada serçe de pencereye konmuş, sınıftan onları izliyormuş. Acaba ne yapacaklar demiş. Çok merak ediyorum. Hem bunların sınıfları nasıl, öğretmenleri nasıl, acaba bizimkine benziyor mu diye merak etmiş tabii ki. Merak olmadan da insan bir şeyi öğrenemiyor. Hem hayvanlarda da merak var, insanlarda da var.
Peki iyilik konusu kendi öğretmenlerinden mi geçiyor?
Efendim?
Kendi hani iyilik konusu.
Evet, karınca okulunda dersin konusu iyilikmiş. Karınca Minibik kapıyı çalmış, içeri girmiş. Öğretmenim demiş, özür dilerim geç kaldım. Aslında olmaması gerekiyordu ama yağmur yağdı, ben de ağacın kovuğuna sığındım demiş. Ancak gelebildim. Hem beni kim getirdi biliyor musun? Beni serçe Minnoşi getirdi demiş. Çok iyiliksever bir serçe. Ona çok teşekkür ediyorum. Öğretmenim özür dilerim, ben geç kaldım demiş. Karınca, evet, Minibik böyle deyince öğretmen de tamam demiş. Minibik geç yerine demiş. Biraz daha dikkatli olalım. Geç kalmamaya çalışalım demiş. Tamam öğretmenim demiş. Bir daha geç kalmayacağım öğretmenim demiş. Ama bu arada da herkes bir şeyler anlatmış. Karınca Minibik de öğretmenim ben de bir şey anlatabilir miyim demiş. Tabii Karınca Minibik sen de gel demiş. O da anlatmaya başlamış. Evden çıkarken yaşadığı serüveni, ormandaki macerayı ve Serçe Minnoşi'nin yaptığı iyiliği öyle güzel anlatmış ki herkes ayakta alkışlamış. Ve o günün dersi çok güzel geçmiş. Herkes iyilikten, güzellikten bir şeyler anlatmış. Ve herkes Minibik'in serüvenini çok beğenmiş ama aynı zamanda dikkatli olması gerektiğini de birbirlerine hatırlatmışlar. Öğretmen de onları uyarmış.
O gün karınca Minibik eve döndüğünde annesine babasına da anlatmış. Anneciğim, babacığım biliyor musunuz? Bugün çok farklı bir gün oldu. Ben sizleri mutlu etmek için çok çaba harcadım ama eksiğim kusurum da olabilir. O yüzden sevgili anneciğim, babacığım, şunu bilin ki ben sizleri çok seviyorum ve sizleri mutlu etmek için de daha çok çalışacağım demiş. Babası da tekrar kendisini hatırlatmış. Her zaman demiş okulumuza, eğitimimize, öğretimimize, ailemize önem vermeliyiz. Tamam babacığım demiş, yaşadığım sürece sözünden dışarı çıkmayacağım demiş. Masalımız da burada bitmiş.
Peki masalın özeti ne?
Masalın özeti, gücümüz, kuvvetimiz ve şartlarımız müsait olduğunda her zaman evet iyilik yapmaya çalışmalıyız.
Güç.
İyilik yapmak çok güzel bir şey. İyilik eden iyilik bulur. Mutlu eden mutlu olur. Merhamet eden merhameti bulur benim güzel yavrum. Evet, masalımızı burada bitiriyoruz. Hayırlı, mutlu gecelerimiz olsun.